Ekspere giren araç ile satışı yapılan araç birbirinden farklı. Alıcı kuşkulanmıyor.
Ruhsatta şase numarası her zaman kontrol olunması lazım.
İkinci el otopazarına da dublör girdi. Ekspertize giren araçla noterde satışı yapılan araç farklı çıktı.
Boyasız denilen aracın şasi numarası ile gelen aracın şasi numarasının birbirini tutmadığı görülüyor. otuz yıldır bu sektör içerisindeyim. Birçok olayla karşılaştık ama böyle bir olayı ilk defa görüyorum.
Aracın şase numarası yazar. Üzerinde plaka olmasa bile dahi şahıstan ruhsatı isteyerek şase numarasının kontrolünü sağlar. Noterde hangi araba satıldı diye bilgisini kontrol etmek için bunu vatandaş kontrol etmesi lazım.
Şeytanın dahi aklına gelmeyecek dolandırıcılığa Hatay sahne oldu. Taraflar fiyatta anlaştı, araca talip olan kişi ekspertiz yaptırmak istedi ama araçta plaka yoktu.
Ekspertize getirdikleri araçta plakalar yok. Plakaları soruyorlar. Plakaları pastacıyla çektikleri için söktüklerini ve plakaların galeride olduğunu söylüyorlar.
Çok ender görülen olaylardan bir tanesi plakasız araç ekspertize geliyor. Her türlü bakımı yapılıyor. Araçta sorun çıkmıyor. Ama iş bitiyor mu? Bitmiyor. Sonra notere gelindi, devir işlemleri yapılacaktı. Her şey normal gibi görünüyordu. Zira araç noterin önüne geldi, plakası takıldı, rengi aynı, kilometresi aynı, her şey aynı. Ama aslında her şey aynı değildi.
Buradaki amaç aracın daha pahalıya satılmasını sağlamak, hasarsız gösterip hasarlı bir araç satmak.
Bir gün önce araca ekspertiz yaptırdığını düşünen alıcı hiçbir şeyden şüphelenmedi, satış gerçekleşti.
Alıcı şüphelenmiyor. Şüphelenmemesinin sebebi de aynı marka, aynı özellikte ve aynı renkte bir araç veriyor.
Satış yapılmadan önce ruhsatı gözümüzle görmemiz lazım.
Çiçeği burnunda araç sahibine oynanan oyunu oto yıkamacının dikkati ortaya çıkardı.
Yıkamadaki kişi abi sol yan sanki boya var deyip şu anki araç sahibini işkillendiriyor. Alıcı bu sefer farklı ekspertize gidiyor ve sol yan tarafın boyalı olduğunu raporluyorlar.
Peki böyle bir durumda mağdur taraf hakkını nasıl arayacak?
Suç duyurusunda bulunması gerekir. Bir yıldan beş yıla kadar hapis ve beş bin güne kadar adli para cezasıyla cezalandırılmalı mümkün. Maddi ve manevi zararların tazmini mümkün.